Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle keçime cips yediyorum, çekiyorum arkadaşlar, bakın cips. Bu da bu da. Bu da sakin gene. Bu da yeşilliğine mi daldın cipsin? Durun arkadaşlar. Heh. Bu da sakin. İşte cips arkadaşlar bunun. Şimdi bu da bunu yedireceğiz bir sakin durursan. Evet, bir tane alalım cips. Dur ben de yeme, hemen yere düşürdüm. Sen de hemen saldırıyorsun. Bir dur. Sakin. Sakin. Artistik yapma lan. <laughs> Dur vereceğim bıdı. Ben şunun içinden alayım. Saldırma, dur bir dur ya. Bir veremedik keçiye. Evet arkadaşlar, cips. Burada. Burada. Bak burada. Bak burada. Burada. Evet arkadaşlar. Şu anda bu da şey, şey yiyor cips. Sevdin mi bıdı? Sen cips yer miydin? İlk defa öğrendim. Her şeyi yiyorum, bir de cips ye. <laughs> Al bu da bunu da. Dur bıdı bir sakin ya. Üç elim olsa daha güzel olur. Bak suyun içine düşen bu da. <laughs> Düşeceğim bu da, düşeceğim bak. Dur bir de bir sakin ya. Bir de yemedin şunu. Gel burada. Bak suyun içine düştün, ne dedim? Ne biçim insansın bu da. Cips yiyor şu anda bu da. Ha bir tane daha yiyor. Evet arkadaşlar, bozo. Bozo. Havlıyor şu anda bozo. Cips düştü bu da. Cips düştü. Bozo. Gözüküyor mu? Net. Gözükmüyormuş. Sakin bozo, sen de mi istiyorsun cips? La bir dur dur. Ne biçim keçisin? Al telefon da iyi verin. Al al. Yiyor lan onu da. Arkadaşlar telefonu bile dişledi yani. Ne biçim keçisin oğlum, daha yerde yere düşenler de yiyor. Gel burada. Sen cips sevdiğini söylesen ben sana elli tane alırdım. Kıtır kıtır da yiyorum. Cipsi, bisikleti kırdın, eski bisikleti. Bu da. Kıtır kıtır ye bakalım. Dur lan. Elim, elimi ısıtırdı, küstüm lan, vermiyorum. Sen yeme. Bozo yiyeyim mi? Cips. Ya her geldiğin yerde nasıl geliyorsun ya? Bir gelme bir dur. Şuraya çıkıyorum, oraya tırmanıyor keçi. Ah tırman gel. Al al al.
Asmere bu da. Ha bu da. Bu da sen sevmez zannettim. Yeşil or ne ismi ne lan bunun? Mevsim yeşillikleri sevdi bu da. Bak bir daha bana kafa tutma. Elimi tüm yedin de olsun. Aa. <laughs> Bu da sen bir düzgün dursan. Gel sen şuraya oturayım da vereyim. Nereye? Nereye? Gel bakayım. Bu da hipnotize mi oldun oğlum? Oraya ben oturacağım. Kalk oradan. Çekil oraya ben oturacağım. Kalk lan oradan. Kafana cipsle vururum. Çek oradan. Oturuyor. Heh. Çekil bakayım oraya ben oturayım. Abi kalk kalk. Oturacağım yere de çörekleniyor. Dur bıdı uzaklaş. Dur bıdı. Sakin bıdı. Tam yavaş yavaş. Ayı mısın? Su da iç. Bak orada suyum var. Al. Dur bıdı. Ah ah ah. Al ya. Kafayı şuraya sok. Kıtır kıtır ah. Sok kafayı oraya. Hah. Sok kafanı oraya. Sok sok kafanı sok. Dur senin için açayım hatta. Dur. Elimi yeme elimi. Al açtım al. Al. Al, al. Evet arkadaşlar açtım. Şu anda şaşkınlıkla izliyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı da unutmayınız arkadaşlar bu arada. Ne bakıyorsun? Aferin ye bu da. Ne bakıyorsun? Bu da. Bakayım ne kadar kalmış. Az kalmış. Ha onu da ye de bitsin bari. Lan bir cipsi yedim be öküz. Bu ne yapıyor? Git su iç. Ben her cips yediğimde susarım. Tamam yedin artık. Onu da tak. Yemiyorsun artık o köşesini. Abi da al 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 ye. Ah aç göz ye. Al al al. Yiyor da. <laughs> Ağzın gözün cips oldu. Ne biçim keçisin. Al sen bunu ye. Ben Bozo'nun yanına gideyim. Arkadaşlarımıza Bozo'yu da tanıtalım. Bozo'yu bu en iyi Kangal Bozo'yu tanıttım videomda da izleyebilirsiniz Bozo'yu arkadaşlar. Bu sefer Bozo'nun ayaktaki hali. Niye net göstermiyorsun telefon?
Bazı videolarımı GoPro'dan çekiyorum arkadaşlar. Bazılarını da telefondan. Bozo. Sen kimsin? Niye net göster? O kim lan? Küçük. Gel gel gel. Bu da küçük köpeğim. Hah küçük. Küçük oğlan. Ne haber? Nereye gidiyorsun? Keç, bu da bak senden korktu da kaçıyor. Gel. Cips yedi. Cips nerede lan? Bak cipsin poşetini de oraya atmış. Bakın arkadaşlar orada köpeğim. Bak. Kızım gel. Tatlış. Hadi sen de bir çekil ya. Al telefonu da ya. Hah. Hah. Bak ıstırsan tokatlar gider. Istırmaya çalışıyorum da ıstırtmam ben sana. Kolay mı öyle? Ha, la bir yürü git ya. Evet arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Bay bay.